Burası No yirmi üç. Yine bomba gibi bir bölümle karşınızdayım. Merhaba. Wimbledon'la oynayacağız. Evet. Ee, tırmanıyoruz. Altıncıyız. Birinciliğe oynayacağız bu bölümde. Umarım. dört maç beş maç falan yaparız herhalde. Ama önce ne yapacağız biliyor musunuz? Size bugün çok heyecanlı olduğum bir şey göstereceğim. Hemen geçiyoruz. Şimdi Ultimate Team'deyiz. Benim kadroyu önce bir göstereyim. Niye gösterdiğimi de söyleyeceğim. Ee, şimdi en son böyleyiz. Ee, sekiz yüz küsür bir param var. Yani şuraya Ronaldo'yu koydum. İstesem şu an alırım. Ee, ama bugün daha büyük bir şeyin peşinde koşacağız arkadaşlar. Bu arada e, Joe Cole ve şurada Robbie Keane e, çıktı bana Hero'lardan. İyi oldu. Güzel kartlarmış. Tavsiye ederim. Ee, onun dışında kadrom böyle ama bugünün konusu şu. Şu ekranda gördüğünüz isimler arkadaşlar Team of the Group Stage. Yani grup aşamasının takımlarından e, seçilmiş bazı performanslı isimler. Şimdi gördünüz, ben de Cristiano Ronaldo'yu koydum takıma. E, bugün paket açacağız. E, E A Creator Network'e teşekkür ederim desteklerinden dolayı. E, bir Ronaldo çıkarmaya çalışacağım her zamanki gibi. E, ama tabii en son Marquinhos çıkarmıştık informunu. iki yüz K'ya satmıştım onu, iyi olmuştu. Yine Marquinhos var. Ne bileyim, belki E A Sports bana oradan bir güzellik yapar. Vinicius iyi paraya gidebilir. Güzel kartlar var yani. Salah var ama Salah o parayı verir miyim bilmiyorum. Nkunku güzel bir kart gibi görünüyor. Lewandowski var. Ee, en yüksek overall'ı şu anda ama e, pace'ten yani hızdan kaybedecektir büyük ihtimalle. Çok kullanılmayacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında ben kendi takımımda Benrahma'yı kullanmayı bir düşünüyorum. Şimdi bende Foden var. Foden'ın ben driblingini çok seviyorum. Bitiriciliği çok kötü olsa da. E, ama Benrahma'yı alıp işte güzel bir kimya kartı da basıp bir denemeyi düşünüyorum Foden yerine. Onun dışında tabii Salah, Ronaldo falan benim kadroda direkt yerini bulabilir. Hemen bir tane daha mega paket yolluyorum. Bu sefer indirdim, kaldırdım, indirdim. Kaldırdım, indirdim, hızlı yaptım. Şaşırmış olması lazım, evet. Ee, yine şanslıyız be. seksen ikiden yukarı oyuncu açamamış olmamız da gerçekten harika. Peki üst düzey altın oyuncu paketi açsam ben ne olur acaba? Hani oyunu bir şaşırtsam. Ne dersiniz? Olur mu bir şey? Tek elimi kaldırdım, indirdim. Abi board bile yok ya. Ben şu megadan açacağım yine bir tane. Haydi. Sol elimi kaldırdım, indirdim. Sağ elimi kaldırdım, indirdim. Neyse, bunu yapmayacağım. Evet, board aldık bir tane. Solu ve sağı ayrı ayrı kaldırınca demek ki bir şeyler oluyor. seksen üçe çıktık. Bir mega daha gönderiyoruz. bin üç yüz points'imiz kaldı. iki üç tane daha açacağız. Gene board geldi. Aman Allah'ım ya. Kayer mi bu? Kim bu? Højbjerg gelmiş. Peki canım, seksen üçe zorla çıktık. Hadi abicim. Zaten son bir tane kaldı. Bir tane üst düzey oyuncu paketi açarsak tamamdır diyeceğim. Yine bir board alıyoruz. Bunu hemen geçiyorum. Ruben Neves. Peki, peki. Aa, seksen beşlik şey gelmiş ya. Sonuncuda şans var mıdır dersiniz? Hadi yolla bize Inform Van Dijk falan yolla ya. Bir şey yolla ya. Evet, yolladı gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Yine İspanya. Kimmiş abi bu? Pique. Evet arkadaşlar, Team of the Group Stage paketleri ve oyuncuları böyleydi. Gördüğünüz gibi paketlerden yirmi beş tane çıkardık. Hepsini de size göstermiş oldum. İyi oldu. Şimdi kariyere geçebiliriz. Evet, şimdi Wimbledon maçından önce arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ee, Yorumlarınızda çok gördüm. Yeboah çıkıyor abi. Cadden geliyor. Zaten keskinliği de azalmış. Ulan adama hakikaten ihanet etmiş gibi olduk ya. Sola geçiyor. Aaron da eski e, mevkisine dönüyor. Sağa. Böyle oynayacağız arkadaşlar. Yeboah da artık e, süper sub olarak devam edecek. Hakikaten memnun kalmadım. Çektiğim bölümü de tekrar oturup izledim. Hakikaten sıkıntılı bir adam. E, bir de şöyle bir şey yapacağım galiba. Şu Talbot'u e, stopere çekebilirim arkadaşlar. E, sağ bekte değerlendiremeyeceğiz çünkü orada şey var, Alexander var. E, dolayısıyla öyle bir şey yapmayı planlıyorum. E, şimdi geçelim abi Wimbledon maçına. Altıncı başlıyoruz dediğim gibi. E, bu arada bir sürprizim de var size arkadaşlar. Sürpriz de şöyle bir şey. E, oyuna gerçekçilik açısından e, bir şey kattım şu anda. E, bir iki arkadaşımın da sağ olsunlar e, şeyleriyle, ne derler, e, tavsiyeleriyle. Ben çünkü unutmuştum öyle bir şey olabileceğini. E, yeri gelince bahsedeceğim. Göreceksiniz zaten birazdan. Elliot Wilson ısınıyor. Son üç maçta üç gol attı. E, Wilson'ı son bölümün oyuncusu anketine koymadım bilerek. Çünkü adam zaten gelişiyor. Potansiyeli zaten var. Bölüm oyuncusuna girmeye gerek yok. E, bu arada bölümün oyuncusu anketinde Forestier büyük ihtimalle birinci geldi. Ona bakmadım ama bir sonraki bölüm e, iki bölümünkini birden e, oyuna ekleyeceğim. Onu da söylemiş olayım. İbrahim Amadou görüntüde arkadaşlar. E, çok şey beklediğim defansif orta sahamız ya. E, bu adam bizim defansı orta sahayı ayakta tutabilecek güçte bir adam. yetmiş altı overall'ı var şu anda. E, bu arada şey de söyleyeyim. E, Allen'la McGee'nin potansiyellerini de arttıracağım. Bu bölüm bir oynayacağım onlarla. E, ondan sonra bakacağım kaça getirirsem acaba adaletli olur ya da bir gerçekçiliği bozmayız. Ona göre Allen ve McGee'nin potansiyeli artıyor. Bölümün oyuncusu anketinde bir sonraki bölümde ikisini birden, iki bölümünkini birden e, şey yapacağım. Oyuncuları uygulayacağım. Wilson dövmesi de ne güzel görünüyor ya. Bu arada Mehmetcan Aydın'ın da sağ bek olarak oynatıp Alexander yerine devamlı oynatmamı isteyen de bir e, grup gördüm yorumlarda. E, ben altyapıdan bulduğumuz oyuncuları oynatma konusunda daha hevesliyim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden Mehmetcan bizim süper sabımız olabilir kendini geliştirirse ama ilk on biri şu an için düşünmüyorum onu. Bu arada gerçekçilikle ilgili sürprizimi de gösteremedim. Çünkü e, kamera orayı göstermedi ama birazdan gelecektir o. Göstereceğim. Çok güzel bir şey oldu çünkü. Hadi Roman. Alıyordun oğlum be. Ah be, nasıl çalamıyor? Oha. Abi güzel geçtiler ama bırakmayalım. Haydi beyler. Mekki neredesin? Ya kendi kaleme attım ya. Alexander ne yapıyorsun baba ya? Ulan gene çok şanssızız ya. Offside falan da yok değil mi? Ah Wimbledon ya. Bunun, bunların kaçıncı olduğuna da bakmadım. İyi bir rakip mi kötü bir rakip mi? Öyle pat diye bölüme başladım ya. Pasını da attı. Allen yapma Allen ya. Cadden'den bir plase geldi. Bu adamı iyi ki oynatıyoruz be. Oy. Hakikaten iyiydi. Bu takımda bir takla atma hastalığım var golden sonra ya. Şurada bir sınav, şınav çekin bari. Sonu çok kötü bitiyor çünkü sevinmenin. Yani Yeboah ya da Allen olsaydı bunu atar mıydı bilmiyorum. Çünkü Cadden artık yani plaseleriyle ünlü bir adam. Bunu biliyoruz. Güzel ve birbiri getirdi abi ya. Ulan hakikaten ihanet etmişiz adama ya. İyi ki oynatıyorum şu an onu. Forestier. Attım Forestier.
Şöyle geldik. Viz... Oho! Oy! Oğlum o nasıl bir şeydi ya? Bir şey değil mi? Yani bize gol attıklarında pişman ettiğimiz... Oy! Çok sert çekmiş herif. Çok iyiydi be. Ulan çok karizma herif ya. <laughs> Vallahi çok hoşuma gidiyor şu Wilson ya. İyi ki bizim takımda. Oğlum çok güzel iki golle iki bir öne geçmek mi? Başka bir şey istesem olacakmış. Hocam, hocam bu çok sert ya. Kırmızı ya, kesinlikle ya. Teşekkür ederim ya. Öyle oğlum sakatlıyordunuz caddeni ya. İlk golü attı, bir de çok güzel bir gol attı ya. Şimdi sinirler, abi sinirler gerildi Wimbledon'da. Bu bir gerçek yani. Football Manager da bu arada forma sponsorlarıymış. Oğlum çok güzel pas attık var ya. Oy, neler yapıyorsun cadden? Tamam abartma oğlum. Oho, Wilson bizi hemen atağa çıkardı. Bu sefer Allen'la geliyoruz. Allen. Ah be, Forestier'a gelmedi. Cadden. Yine bir plasa koçu, mükemmel geçtin. Sakla topu cadden. Çok güzel pas. Hocam penaltı bu. Ya adaletli sanmıştım. Hah, gördünüz işte. Artık oyundayım arkadaşlar. <laughs> Menajer olarak e, kendimi oyuna koyabildim. E, bunun için de beni yapan Serhat arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Ve beni bu konuda uyandıran e, Furkan'a, namı diğer Kupas'a, Melivora Peç ekibinden teşekkür ediyorum. Abi böyle yapsana güzel oluyor falan dediler. Hakikaten de güzel oldu. Daha çok gösterirse bize basın toplantılarını falan da yaparız bundan sonra. Şimdi tahminime göre evet Wilson çok yorulmuş. Zaten maça da yorgun çıkmıştı. Oraya Martel diyelim. E, Cadden oynasın. E, o eksi ikisinin gitmesini istiyorum çünkü. E, bir de sağ beke Talbot'u mu alsak ya? Bir alalım ya. O da bir form tutsun ya. Zaten iki bir öndeyiz. Takım da çok iyi bir takım değil anladığım kadarıyla. Martel. Ah Martel, bir de sen atıyordun oğlum. Hiç fena değil. Menajerimiz bunlara seviniyor tabii. <laughs> Böyle şutlar kimi sevindirmez abi. Baksana genç yetenek bile girip tehlikeli şut atıyor abi. Forestier nasıl eğilmiş. Kaleci de bu sefer iyi uçmuş anasını satayım. Kurtaracağı tutmuş ya. Beni gösterip duruyor şimdi de. <laughs> İbrahim Amodu indirdi. Forrest... Uf. Forrest diyorum. Tier demeden herif atıyor ya. Ya anladığım kadarıyla şey yapamıyorlar. Ee, orta sahayı çok geçemiyorlar. Yani formasyonlarını değiştirmediler galiba kırmızı karttan sonra. Orta sahada bana şu ana kadar e, ikinci sezonumuz biliyorsunuz oyunda şu an. E, bu kadar top kaptıran bir takım görmedim. İnanılmaz top kaptırıyorlar. Çoğunu değerlendiremiyorum ben de gerçi de değerlendirdiklerim işte böyle oluyor. Güzel abi. üç bir. E, şimdi biz iki oyuncu değiştirdik değil mi? E, birini daha alalım artık. Kim girer? Mehmet Aydın. E, sol orta saha çalıştırmışız onu. O sağ orta sahada oynuyor gerçi. Caddenin yerine girmesin. Allen'ın yerine girsin. Hadi bakalım. E, bu arada French'i de alabilirdik de Mehmetcan form tutsun istiyorum. Ona ihtiyacımız olabilir çünkü bir sakatlık durumunda. Güzel pas attılar.
Gene güzel gel... Allah. Oğlum ne yapıyorsunuz? Yuh be. Oğlum çok güzel oynadı herifler ya. Vallahi engel olamadım. üç iki ya. Bu adamlar on kişi beyler, aman kendinize gelin. Bak oyuncu falan da değiştirdik. Martel. Öndeki boşluğu kullanacak Martel. Martel mükemmelsin oğlum. Verdin pasını nereye? Çattan bitir onu. Oğlum neyin ucundan döndük ya. Martel'i gördünüz mü? Eyvah ulan üç üç gelmesin ya. Baya saçmaladı, beni geçmişti. Şut çekebilirdi aslında. Pası güzel. Adams. Nereye verdin oğlum? İbra! Ah be İbrahim ya. Oğlum terlemişsin, çalışıyorsun belli de. Ya senin de bitiriciliğin kötüyse bir şey de diyemeyiz yani. Adam defansif orta saha yani. Oy, Martel'i güzel kaçırdık. Martel sen o kadar hızlı değil misin oğlum ya? Seni hız mı çalıştırsam ben ya? Ah be, çok güzel top atmıştım hocam ya. üç iki aldık. on kişi takıma zorlandık ya son dakikalarda. Bu sıkıntılı bir şey. Buğra Şaşmaz tebrik etsin rakibini. Ee, eşofmanımı da değiştirsem mi acaba ya? Böyle takım elbise falan mı giysem? Gerçi onu Premier Lig'e çıkınca yaparız. Aynen. Maçın adamı Çattan. Bir gol bir asist. İlk golümüzün de sahibi kendisi. Çok da güzel bir gol attı ya herif. Onun dışında yüz on beş pas yapmışız. Güzel. Başarılı müdahalemiz dokuz. Güzel oynamışız ya. Bir basın toplantısı yapalım mı ya Buğra Şaşmaz'la? Evet, yakından görüyorsunuz beni.
Some questions about the match.
Bu maça nasıl hazırlandınız? Sonuçta şüphe etmeyiz. Ee, oyuncularımı tebrik ederim abi. Gayet güzel oynadılar. Wimbledon e, beraberliğe yakılacak gibiydi. Katılıyor musunuz? Sanırım siz başka maç... <laughs> e, skor tabelası anlatıyor diyelim. Ya bizim takım da biraz mutlu oldu. Güzel. Wimbledon forvetlerinin gol atmasını engel olmak sizi ne kadar zorladı? Ondan bir şey öğrenebiliriz. Kendi oyunumuzu oynadık diyelim abi. Hiç onları övmeye gerek yok. Güzel bir basın toplantısıydı.
No further questions, thank you.
Ben teşekkür ederim canım. Görüşürüz yine. March için alma opsiyonlu e, bir teklif var. Tamam abi. Satalım. March oynatmadık zaten. Bu arada Evans ve Kynes sürüyor hala. Onlar artık giderse üç oyuncuyu kiralamış olacağız, satmış olacağız. Güzel olacak. Aa, Bernard için kiralama teklifi gelmiş. Çok güzel abi. Hem de alma opsiyonlu. yirmi beş yaşında verelim abi ya. Tamam, sekiz yüz ile beş yüz elli arası. Güzel. Aa, Kynes'e bir tane daha kısa süreli. Tamam. Şimdi Cadde'nin eksi ikisi gitmiş. Ee, Wycombe maçı geldi bu arada. Wycombe ile oynayacağız. Ama yorgun. Ee, dolayısıyla ben Yeboah'la başlayıp ikinci yarı Cadde'ni alacağım. Çünkü fark yaratıyor Cadde'nin hakikaten. Şu Callum Doyle'dan ne çalıştırsak ya? Bu çocuk e, dayanıklılığı çok sıkıntılı ya. Yani baksana herkes düzelmiş. Callum Doyle düzelmemiş. Olmaz yani. Ligde de dördüncüyüz. Daha iyisi olamazdı. Ee, Wycombe kaçıncıymış abi? Oynayacağımız takımların kaçıncı olduğuna bakmam lazım. Demin unuttum. Wycombe sen bayağı atlardasın herhalde. on sekizinci. Abi mağlubiyetleri üç, beraberlikleri dört. Bir galibiyetleri var. Aslında tam simüle yapılacak takım da. Şimdilik yapmayalım beyler. Bu maça geçelim, oynayalım. Bu sefer açık bir havada oynayacağım ya. Kendi sahamızdayız. Bizim saha yeşil ya. Açık havada güzel görünüyor. Bu arada fark etmişsinizdir. E, kameram donuyor. Facecam'im donuyor. Bende Logitech'in bir kamerası var. iki bin on altı iki bin on yediden beri. Artık yani ben öldüm öleceğim, seni yarı yolda bırakacağım diyor. E, ama e, ekonominin hali malum. E, bir kamera almak Şu anda çok zor görünüyor. Bakalım. Umarım sorun çıkarmaz ya. Başlayın beyler, haydi. Haydi santra haydi. Oy, güzel geçtiler ya. Ama orada bir şey yapabileceklerini sanmıyorum. Gerçi bir şey söyleyeyim mi? Ligin sonlarındaki takımlar daha iyi oynuyor diyecektim lan. Gol yedik ya. Abi resmen ligin sonundan çekiyoruz. Ne çekiyorsak ya. Haydi beyler ya. Ya bir gol yemeden başlayalım şu maçlara be. Geçtik orada. Pas nasıl kötü gibi. Şöyle Forestier. Tamam oğlum, denedin. O topu hızlı götürürsek şöyle insek ne olur? Çok güzel olur. Al Forestier. Geçmedi pardon. Hata bende ama. Al Forestier. Oğlum bitir. İşte çakar böyle Forestier. Bir tane değişik sevinme yapayım. Şu neymiş? Güzel. Kaymalı bir şey yaptık. Harika. Yok, bu golün belli, geleceği belliydi çünkü Forestier'in atak pozisyonu çok iyi ya. Ya top nerede olursa olsun arkaya koşu yap talimatı verdiğimiz için kendine güzel pozisyon yaratmayı başarıyor. E, bitiriciliği de arttı biliyorsunuz. E, önümüzdeki bölüm daha çok artacaktır büyük ihtimalle. Çünkü bölümün oyuncusu seçilmişti bir önceki bölümde. Bakalım. Çok güzel girdik. O paslar geçmeli beyler. Harikasın Forestier. Hadi oğlum in aşağı Allen. Allen verdi, kaçıyor Allen. Allen'a harika pas Forestier'dan. Erken bir orta kafa. Korner olabilir mi acaba? Alkışlıyoruz tam da. Evet, güzel güzel. Bu bizde kalacak gibi. Güzel, o da güzel. Kötü. Oo. Roman Robson defansını hücumda konuşturuyor. Oğlum. Aa! Adams değil mi bu ya? Oğlum geçen sene gol kralı bunu nasıl kaçırır ya? Gerçi plase çekmedim ya. Ay abandım bu sefer. Plase'den de gına geldi biraz. Kötü vurdum ya. Şu geçer mi lan? Ah be! Hemen buluyoruz, hemen buluyoruz. Yeboah ne kadar hiç görmüyorum herif ya. Görünce de tanımıyorum belki de, o da var. Caddeni aldım o yüzden. Devam. Eğer bir iki farklı öne geçersek bu maç French'i almayı düşünüyorum Forestier'in yerine. Güzel. Orta sahada Adams affettir kendini. Çok güzeldi be. Ya artistin zamanı mı oğlum ya? Ya oğlum nasıl boş? Ya niye tek defans o kadar geri gidiyor? Öne çıkın, offside'da kalsın herifler. Kale. Güzelsin Mekki. Hemen elinde başlat oğlum. Güzelsin Adams. Verdin İbrahim'e. İbrahim demin kaptırdın oğlum. Şu eline... Oy, Forestier'den harika pas be. Forestier.
Ah be Forestier. Tamam oğlum, klasını konuşturuyorsun, okey. Colin Doyle, sen ne arıyorsun oğlum orada? Şu topu bir Wilson'a verin bakayım. Ah be, birine çarp... Ah, penaltı. Ulan çok şanslıyız be. Gerçi birine çarpması büyük ihtimalle o gol de olabilirdi. Güzel vurduk çünkü. Hadi Wilson, aldırdın penaltıyı oğlum. Kendin kullan. İşte bu. Nasıl sevinsek bu sefer? Şunu yapsak ne oluyor? Ya hep aynı şeyleri yapıyorum. Buna çalışacağım. Sevinmelere çalışacağım ya. Geliyoruz. Oy! Bu çocuk manyak olabilir mi? Bu neymiş? Ha, buraya çıktı ya. Tamam olur. Okey, kendini gösteriyorsun. Oğlum gösterirsin tabii. Uf, herifin göğüs kasları nasıl gelişmiş gördün. Herif tam üçgen ya. Ya Premier Lig seviyesinde şut çekiyor herif ya. Şuna bak. Hem sert hem en doğru yere. Görelim senin karizmanı koçum. Oğlum bu herif var ya. <laughs> Yani ileride David Beckham olur bu herif. Öyle söyleyeyim size. Bu arada dakika yetmiş yedi ama e, sözümüzü tutalım. French girsin. E, başta kimi alalım? Moore Taylor biraz şey... Evet, Doyle'u dinlendirelim ya. Bir yirmi dakikada olsa Doyle dinlensin. Moore Taylor da eskisi gibi yine. Oo, Roman Robson. Yürü koçum. Oy Wilson, güzel gidiyorsun. Verdin pasını oğlum. Ya kazma diyeceğim. <laughs> Olmayacak. Forestier'in kaçırdığı şeye bak. Ya çok çok da müsait pozisyon değilmiş ama. Orta geldi. Haydi beyler ayak uzatalım, olmadı. Tamam üç bir ya. Hoca bitir. Tamam güzel. üç puanı güzel aldık abi. İlk golü yine yedik ama aldık. Tebrikler karşım. Birkaç fırın ekmek yiyip öyle gelin. Bakalım maçın adamı Alexander altı nokta bir almış. Maçın adamı Wilson olmuş. iki gol. Forestier bir gol bir asist. Boş geçmemiş. Adams bir tane asist yapmış. Bir tane de çok net kaçırdı. Gerçi Forestier de kaçırdı net de. Güzel ya bak doksan bir pas yaptırmışız biz yüz on dört. Bu bölüm şey konusunda iyiyiz. Pas konusunda bayağı iyiyiz. Sweeney için kiralama teklifi. Hem de alma opsiyonlu. Yetki ver. Kabul et. Umarım giderler ya. Takım boşalsın abi. Paramız var. Birilerini alırız istersek çünkü. Stevens için kiralama teklifi. Hem de iki yıllık. Ha, normal kiralama. Tamam verelim abi. Gitsin oynasın. Aynen. Oy biz ikinciliğe gelmişiz. Luton tam birinci. Birinciden bir puan gerideyiz arkadaşlar. Şimdi oynayacağımız takım nerede ya? En altta olabilir mi? Evet. Fleetwood Town. E, altı beraberlik, üç mağlubiyet. Hiç galibiyetleri yok. E, şu an bizim ligde galibiyeti olmayan iki takımdan biri. Biri Northampton. Bizim eski ligden e, rakibimiz. Biri de Fleetwood Town. Bunlarla büyük ihtimal simüle yaparız. Kadroya bir bakalım. E, güzel görünüyor. E, Cadden artı birini de almış. Bakalım şeyi oynattık. E, var mı bir şey? E, Moore Taylor artı biri var. Talbot'u biraz oynattık ama hala eksi üç. Onu biraz daha fazla oynatmak lazım. İyi, herkesin bir formu var ya. Güzel. Bunu başarabilmek harika. Şimdi gelelim şu Fleetwood'la bir simüle yapalım arkadaşlar diye düşünüyorum.
Çift forvetle oynayan bir takım iki iki berabere kaldık. Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı ya. Wilson ve Allen atmış golleri. Kötü oldu bu. Ama bunlar da düşme hattındaydı abi. Yapılırdı yani. Kainz kiralık verilmiş bu arada. Ve biz dördüncülüğe düşmüşüz. Ama birinciden üç puan gerideyiz. Çok kötü değil yani. Young için bir kiralama teklifi var. Onu da veriyorum abi. Ee, alma opsiyonlu bu da. Okey. Hiç sıkıntı yok. Evet, Stevens e, Fluminense'yi kabul etmiş. Oraya gidiyor. Kabul ettik. E, Bernard'da bir teklif var. Alma opsiyonlu. Görüşme yapalım. Ne görüşme yaptıysam ya. Direkt kabul edeyim işte. <laughs> Kısa süreli istiyor. Tamam, okey. Sonunda satın alacaksanız hiç problem yok. Tamam, bunu da kabul ediyorum abi. Okey. Hadi alın gidin ya, alın gidin. Takım boşaltın. Okey. altı yüz seksen bin euro. Okey. Çok güzel, her şey harika. March için bir kiralama teklifi var. Alma opsiyonlu yine. Ee, bu teklifi kabul edelim ya. Evans için kiralama teklifi. Oğlum bizim oyuncuların peşine düştüler bayağı. Ee, bir tanesi reddi, Alanyaspor reddetmişti. Ee, bunlar kimmiş? Club e, Necaxa. Okey, teklifi kabul et abi. Şimdi M K Don, Dons, M K Dons'la oynayacağız. on birinciler. E, dört galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyetleri var. İyi takım, fena değil. İlk altıya oynuyorlar yani, onu söyleyebilirim. Ee, ben Cadden iyileşti. Aa, Wilson seksen üç olmuş ya, hayvanın çocuğu. <laughs> Neyse, bu kadroyla çıkıyorum yine. Cadden birinci tercihim biliyorsunuz zaten. Haydi maça geçelim bakalım. Bunlar beş defansla oynuyorlar. Kanatlarla oynuyorlar. E, hücumcu bir takım gibi görünüyor. Saat on dörtte açık bir hava. Hadi bakalım. Bu maç bölümü son maç olsun arkadaşlar. Şey, son üç maçta dört gol oldu bu arada. Herif iyi gidiyor ya. E, bölümün oyuncusu anketini uygulamadan e, oyuncuların overall'larını arttırıyoruz ya, bazı özelliklerini. Uygulamadan çok devam etmek istemiyorum. E, bu bölümü bir önceki bölümü yayınladıktan hemen sonra çekiyorum. Yani anketi sonucu az çok belliydi ama uygulamak istemedim. Ama şimdi bu maçtan sonraki bölümde, bu, bu diğer bölüm bu arada daha uzun yaparız. Uzun bölüm sevdiğinizi biliyorum çünkü. Hadi beyler ya. Mekki harikasın oğlum. Top sana geldi yani. Çıldırıyor Mekki. Nasıl geçer o top oradan diyor. <laughs> Haklı. Bu da güzel. Eline doğru güzel pas. Wilson'ın pası harika bu arada. Şunu verdik. Oğlum çok iyi geldik, mükemmel. doksana çaktı herif. Ya bu herifin bitiriciliğini ne yapacağız biz? Ya Wilson orada kaybedecek dedim. Şurada. Ama driblinglerimiz konuştu ya. Of, tam doksan atmış bu arada ya. İlk yarı bir sıfır. Çok da kısır bir maç anasını satayım. Pozisyon falan da yok. Ee, Yeboah'ı alacaktım da vazgeçtim. Cadden de yorulmamış. Güzeliz. Oy! Oy! Şiir gibi oynadık. Adams bitir artık ya. Adam ikinci kez kaçırıyor oradan. Adams ya. Ya resmen orta saha aldıracak bana ya. Kendi bunları atabilse. Güzel de yere vurmuş aslında. Fena değil de. Forestier güzelsin.
Forestier harikasın oğlum. Verdim pasını ama gelmedi. Bitti be. Lan bir sıfır aldık, çok kısır maçtı. Benim için de çok zevksizdi ya. Ya hiç adam gibi atak yapamadım falan. İyi bir tane attık. Godwin Malfi de seviniyor. Maçın oyuncusu tabii golü atandır. Aa yo, Amadou. Herhalde başarılı. Aa, dribbling oranı iyiymiş. Pası da güzel. Ee, şut isabeti yok. Çünkü şutu yok. <laughs> Pas isabeti yüzde seksen iki. Abi zevksiz olmasını da şuradan herhalde. Onlar yüz otuz beş pas yapmış, ben seksen iki. Bu çok kötü ya. Diallo için kiralama teklifi satın alma opsiyonuyla. Abi bunu da kabul ediyorum. Bayağı bir kişi göndereceğiz arkadaşlar. Bunlar kabul edilirse bayağı güzel olacak. Takım boşalacak ki bu benim istediğim bir şey. Çünkü vallahi kafaya takıyorum. Çocuklar oynamadığı zaman. Ha bak bu tamam. Bu gidiyor galiba. Okey. Sweeney gidiyor. Oynamadıkları zaman ben kafaya takıyorum abi ya. Zarar veriyoruz çünkü onların futbol hayatlarına. Finlandiya'dan da bir teklif aldık arkadaşlar. Ee, bu arada şey, Kanada'dan da teklif almıştık ama onu kabul etmemeye karar verdim. Sizin de yorumlarınıza bakarak. E, çünkü üçüncü ligde oynayan e, takım çalıştıran bir hocayı bir milli takım istemez. Yani Kanada'da güzel bir milli takım, fena değil. Belki Premier Lig'de kabul ederiz diye düşündüm. Gerçekçi olmayacaktı çünkü. O bayağı kiralık verildi. E, Mark gitti, Stevens, Bernard. Güzel güzel, harika. Gol krallığında biz yavaş yavaş tırmanıyoruz. Birinci ile aramızda bir gol var. Wilson ve Forestier bizi sırtlıyorlar. yedi yedi. Asiste Adams. Abi Adams çok ilginç bir adam ya. Valla bu adam yani sahada gördüğüm kadarıyla yok ya. Çok da bir cacık yok diyorsun ama herif asist kralı şu anda. İlginç. Wilson da dört asist yapmış. Yeboah üç. Forestier üç. Forestier de bir forvet olarak bayağı asist yapmış. Amadou da iki tane yapmış. Ee, buraya şey de Cadden'de girer yakında diye düşünüyorum. Gol yemeyen maçta da McGee sekizinci. Ee, bu arada McGee ve Allen'ın e, overall'ları, potansiyellerini daha doğrusu gelecek bölümü arttıracağım. Bölümün oyuncusu anketlerini de uygulayacağım. Daha güçlü bir takım olarak çıkacağız bir sonraki bölüme. Kadroya geldiğimiz zaman da zaten üç maç yaptık bu bölüm ama sekiz gol, beş asistle Wilson birinci takımda. İkinci Forestier, üçüncü Allen. Cadden ne yapmış? bir gol bir asist. Çok oynamadı tabii. Kaç? E, toplamda altı maç oynamış. Normal ya. Bir sonraki bölüm yirmi birinci Lincoln'le oynayacağız. E, belki oynarım ama simüle etmem şey olur. Ne derler? E, ligin sonundakiler, sondaki takımlar bayağı problem çıkarabiliyor biliyorsunuz. Zevkli bir maç olabilir. Bu bölüm dediğim gibi biraz kısa oldu. Bir sonraki bölüm uzun tutarız. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Tabii videoyu sevdiyseniz like atın. Sevmediyseniz like atmayın. <laughs> Hadi bay bay.